Sultan Abdülaziz, Denizlerin Sultanı, bin sekiz yüz otuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelir. Babası ikinci. Mahmut'tur. Çok küçük yaşta babası ikinci. Mahmud'u kaybeder ve onu abisi Abdülmecit yetiştirir. Şehzadeyken gayet rahat yetişmiştir. Çok iyi derecede resim çizmektedir. Hatta gemilerin planını da kendisi çizmiştir. Aynı zamanda son derece güçlü bir pehlivandır. Çok pehlivanı sırtını yere getirmiştir Sultan Abdülaziz. Abdülaziz denizciliğe oldukça önem verir. Onun zamanında dünyanın en büyük donanmalarından biri kurulur. Aynı zamanda Süveyş Kanalı o dönemde açılır. Yine Bahriye Nazırlığı da o dönemde oluşturulmuştur. Kızılay, o dönemki adıyla Hilal-i Ahmer, Darüşşafaka Kimsesiz Yetimler Okulu o dönemde açılmıştır. Yine bu dönemde yaşayan son derece büyük bir devlet adamı vardır ki Ahmet Cevdet Paşa mecelleyi hazırlayan heyetinde başkanlığını yapmıştır. Şeker Ahmet Paşa'yı yurt dışına resim eğitimi için göndermiştir Sultan Abdülaziz. bin sekiz yüz yetmiş altıda çoğu kaynağa göre bir suikastle Sultan Abdülaziz tahttan indirilmiştir. Osmanlı'nın öldürülen son padişahıdır Sultan Abdülaziz. Kayseri Pınarbaşı'na Aziziye denir. Bunun nedeni Abdülaziz'in kurmasıdır. Elazığ'ı da yine Abdülaziz kurmuştur. Elazığ adı Abdülaziz'den gelmektedir. Antep'in Islahiye ilçesi de yine Abdülaziz zamanında kurulan yerleşim yerlerinden biridir.